İlk yarım saati yedik. Evet, bir deney yapıyorlar benim anladığım kadarıyla. <laughs> Okey.
Veya en sevdiğim sofi.
Bize zarar değil de.
Oy. Peugeot'un bisikleti. Yani olur. Vardır. Biz bilmiyoruz nihayetinde. Piyasaya hakim değiliz. Şu sesler bitiriyor işte adamı ya. Kuş sesi. <laughs> Güvenlik. İyi bir güvenlik sağlıyor şu an. Gerçi ne yapsın, belki adamın vardiyasının sonu. Yalnız şu ilerideki kadın da buranın müdavimi. Dayım da gözüm bir yerden tanıyor gibi ama <laughs> çıkaramadım. Yürüyen insanlardan, koşan insanlardan değil. Yürümeyi seven insanlardan. <laughs> Öyle söyleyeyim. Oo, çok tatlı ya. Sol taraf ayrı bir güzel ya. Günün bu saati, hava hafif kızıl. Güzel. Bir muz yeriz burada. Depolarımız boşalmadan dolduralım.
Hurma da yesim geldi şimdi ya. <clears throat> Nasibime çerez geldi ama gözüm hurmada. İyi, direkt sağlam. Ay aynı yerinde.
Şu gemi de hep orada. Tekne ne dersin? Özel yat. Geçen sene hep burada demirleyen bir yat oluyordu ama sezon açılmadı diye mi yok ortada bilmiyorum. Keyif diye buna derim ya. Allah Allah. Giriş çıkış yasak mı? Konuşalım bakalım şu güvenlik arkadaşla. Merhaba.
Merhaba.
4 mevsim geliyoruz ama giriş yasak mı?
Ya müşteriler geldi artık ya. Yani müşteri olmadığı zaman tamam bir şey demiyorduk da şimdi müşteriler geldi artık. Bir de bisikletlerle oraya gitmek ne yani? Bisiklet sadece buraya kullanıyor.
O zaman giriş yasak diyorsunuz.
Ya normal gezebiliyorsun canım, hani bisikletle oraya gitmek yani şey yani.
Ha, bisikleti koyup girebiliriz, anladım.
Şimdi müşteri az hani yukarıda su aldığı zaman daha da sıkıntı olur.
Tamamdır. Kolay gelsin.
Hemen şikayet ediyorlar ya. Hemen. Hadi sağ olasın.
Geçeceğiz bu işi.
Bırakma.
Gemisi de var. Geleceğin kaptan adayı. Cidden çoğu insan bunu oturup sorguluyor olabilir. Ömrünün büyük kısmını çalışıp geçinmeyi sağlayıp böyle yerlere bir haftalığına, iki haftalığına gelip tatil yapmak mı? Yoksa böyle yerlerde yaşayıp çalışmak mı? Ötesi de var tabii.
Tosun'un yaptığı gibi. Selam olsun sana. Bu arada Tosun'um. Gurbete gidip Seattle'larda yaşayıp çalışıp kazanç sahibi olup istediğin zaman istediğin gibi takılmak var. Bir açıdan her tercih bir vazgeçiş ve başka bir fırsatı kapısını açmak gibi bir şey. Hangisine artık cesaret edersen ya da hangisinin büyüsüne kapılırsan diyeyim. Onun peşinde belirsiz süre koşuyorsun. Bir de Fahrettin Kaptan gibileri var. Adamın mottosu korkunu yen, hayalini yaşa. Koy koy geziyor. Maşallah. Yapay şelale. <laughs> Bu zımbırtıları ilk defa çalıştırdılar büyük ihtimal. Ya da yeni kurdular, test ediyorlar. İkisinden biri işte. Yasak hemşerim, yasak. Bisikletle girmek yasak. Müşteriler var. Şikayet ederler. Sonra da uğraş dur. Burada gelip çiğdem yiyip kabuğunu niye atarsın yere? İyi gene çiğdem yiyor yani. Oturup hallenebilir de. <laughs> Hacet de giderebilir. Her şey yapabilir. Her şey beklenir bu insanlardan.
Yazın bu suyun altından geçilir ya. <laughs> Şimdi düzeltmezlerse böyle iyi. Adamlar da keyfe bak. Mis. Köpek. Ne haber köpek? Dın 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 dın.
Ondan sonra
Bam bam bam.
15 dakika sonra
Bim bam bam bam. Arkadaş buranın müdavimi. Tam İçmeler sahilin girişinde çalışıyor. Kimi zaman balık tutuyor, kimi zaman çay keyfi yapıyor. Kimi zaman sohbet, muhabbet, telefonda. Takılıyor be gibi.
Buraları yıkmışlar marketlerini. Bak burada marketler.
Aman. Karıncayı ezmedik inşallah. Şöyle bir manevra yaptım da. Tuk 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 tuk. Ezmedik gibi. Ezmemişizdir ya. Umarım ezmemişizdir. Mavi bayrak panosu. Yani o kadar mı temiz burası? Bu mavi bayrak da yalan dolan gibi geliyor bana ama araştırmak lazım.
Yargılamanın devamı olarak.
Belki mavi bayrak bir kere veriliyordur. Sonra temiz tutarsan mavi bayrak hep <laughs> sahilde kalıyordur. <laughs> Bak böyle bir şey olabilir. Öyleyse tamam, takdir ettim. Bir tek bunlar bakıyor, diğerleri bakmıyor. Onlarda mavi bayrak yok. Düzenli temizlemiyorlar yani. Bir olasılık. Gerçi burada da mavi bayrak var ama burası o kadar temiz mi ya? Kışın benim gördüklerimle şu an burada olanlar.
Parmak ucundan buluyorlar seni. Silerek git yine buluyorlar seni.
Pisi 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 pisi, ne haber?
Hasan говорит,
Çılgın şoför. Adı neydi lan onun? Leslie gibi bir şeyle kızın adı da anlamadım tam. <laughs> Arabasını çılgınca sürüyor. <laughs> Of ya.
Allah. Tabii önümüze bakmıyoruz biz bu arada. <laughs> Sağda soldayız hep.
Diyor diyorlar da 150'ye veriyor diyor.
Parmağım çıkıyor mu acaba? Çıkıyor gibi, anlamadım.
That's
Parmak çıkıyor mu? Çıkıyor gibi. Neyse ya. Köpek giremez. Niye? Sahile köpek giremiyor muymuş? Saçmalık. Gerçi şey var ya. İnsanlar uyurken hayvan başında biterse tırsabilirler.
Ama
Ulan hafif bir baş ağrısı mı başladı bende? Ya da baş göstermeye başladı.
En azından İngiliz fiyatını
Ibiza plajı mı oluyor artık burası? İlginç. Her şey ya. Mekanın adı öyle. Teyze şimdi sen suyu koymuşsun oraya da. Sorry.
Kaç tane bot var?
Bugün Mişa'nın babası geldi ya. <laughs> Ama küçük kardeşiyle birlikte. Pezevenk küçük kardeş Türkçe konuşuyor ya. Türkçe konuşup bir de babam Türkçe konuşamıyor gibi bir şey söyledi. O çok garipti ya. Acayip garipsedim. Çocuk Türkçe, babasının Türkçe konuşamadığını <laughs> ifade ediyor. Ya da anlayamadığını. Gerçi anlıyordur ya. Konuşmakta güçlük çekiyordur. Tamam olmasa da anlıyordur. Bir güzel adım, bir çizik attın gönlüme, kanattın. Yandım, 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 ah kime yandım.
Ray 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 ram. Dirariray, narariram, ray ray diray ram. Ray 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 ram. Ray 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 ray. Evet, iyi geldik, güzel döndük. Yavaş yavaş, tatlı tatlı. Buna easy ride diyorlar. Kendini yormadan. Hoş bizimki easy ride'ın da easy'si. Sleep ride gibi bir şey bu. <laughs> Gözümüzü kapatsak ya da uzansak benzer enerji sarfiyatını yaparız. Oha! Eldivenin içi dümdüz olmuş sanki. Oy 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 oy. Cam kırılmış. Allah'ım yarabbim, tövbe estağfurullah. Kolay gelsin. Hayırlı akşamlar. Oo. Toruman. Böyle ölmek istemem. Rayda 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 ram. Diraram. Çoban yıldızı. Tam taram, tam taram, tam taram. Tattiram, tattiram. Hep böyle kal. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Çoban yıldızı. Dımdırın, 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 dımdırın. Hep böyle la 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 la. Dira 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 ra. Daram diram. Daray ray daram, da diram, di daram, di baram, da diram, di daram, di daram. Munamar Beach mi? Adını ilk defa duydum ha. Önünden de belki hiç geçmedim. Yanından geçmişimdir kesin de. <laughs> Bay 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 bay. Banttan da olsa güzel. Tatlı tatlı çalıyor.
Ben diyeyim Roger Waters. Sen de kim? Kim var başka ünlü gitarist? Pink Floyd. Ah, Pink Floyd olabilir. Daha ünlüleri de var da solo. Çok var da şimdi. Ya ben ilginç şekilde müziği de az dinler oldum ya. Bunu keşfettim. Müzik, radyo hayatımda çok az. Film hiç yok. Şimdi kitap da var ama kitap da aslında yeteri kadar yok. 2 ayda bir kitap zor bitiyor. Hani bitirmek için okumuyorum kitabı. Ha, uyumadan önce çerezlik. <laughs> Çoban yıldızı, dam diram, dindaram, bam diram, dimbaram, diram, ray ray raray, la la ri ra ri ra ram, la la ri ra ri ra ram, daram daram. Ram da daram. Kırmızı bayrak. Kırmızı ne ifade ediyor? Bu cidden bu eldivenin pedi gitti. Gitti dediğim sürekli tuttuğum yerler gitti gibi bir şey. Sürekli baskı gören yerlerdeki pet ömrünü yitirdi, düzleşti diyelim.
Darayım. Şu Van Ryzen'ın eldiveni aklımda ya. Yaz için. Uzun olan. Bileği uzun. Parmaksız. Bam, bam, biram, bam, biram. Daram, bam, biram. Bim, baram, biram. Hep böyle kal. Seviyorum ya şöyle.